Yunan sınırında geçtiğimiz günlerde enteresan bir olay yaşandı. İpsala sınır kapısından bir Yunan aracıyla, kendi aracıyla sınırımıza girdi ve işte motosikletle tampon bölgede gördüğüm görüntülere göre motosikletiyle gitmeye çalışan bir Türk vatandaşına çarptı. Bariyerlere çarptı, ona çarptı, buna çarptı derken işte bizim o gümrük sahasına girdik. Gümrük sahasında dur ikazına uymadı. Hemen peşine polis ekipleri takıldı ve onu durdurdu. Araçtan inince de elinde baltayla polise saldırdı. Polise saldırınca polis de çekti beylik silahını ayaklarından vurdu. Korktuk yani o şekilde saldırıda, yani o kadar yakındı mesafeler. Yani Allah korusun başka bir yerinden de vurabilirdi. Ama işte bizim Türk polisini gerçekten burada kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu kadar saldırgan, bu kadar deli, bu kadar manyak bir insanın saldırısında o sakinliğini korudu ve gereğini yaptı. Önce havaya ateş açtı, sonra ayağından etkisiz hale getirdi. Şimdi kafalarda sorular var tabii. Bu kimdi, neydi, nasıl geldi? İnanın hiçbir örgütte, hiçbir bir yerle ya da bir bağlantısı olmadığını söylediler. Yani tabii ki soruşturma devam ediyor ama delinin biri olduğunu ve böyle bir çılgınlık yaptığını öğrendik. Bakalım ilerleyen günlerde soruşturma devam ettikçe ne çıkacak bunun ardından? Hepimiz şaşırdık, hepimiz şok olduk. En kısa sürede öğrendiğimiz zaman yine bu ekranlardan sizinle bu konuyu paylaşacağız.